Şekil birde ölçüleri verilen dört eşit bölmeli alışveriş merkezi kapısı gösterilmiştir. Kapı şekil ikideki gibi açıldığında ortada iki bölmenin bir metrelik kısımları hariç geri kalan kısımları sabit kısımların arkasına kayıyor. Buna göre beyaz boyalı şekilde gösterilen açık kısmın alanı kaç metrekaredir? Öncelikle kapıları çizelim çocuklar. Kapılarımızı düzgün bir şekilde çizmeye çalışalım. Bakın dört tane kapıyı yan yana çizdik. Şimdi bu dört tane kapının yatay uzunlukları toplamına ne demiş? Şu bölgeye iki üzeri dört demiş. Şimdi iki üzeri dördün sonucunu bulmamız lazım. iki üzeri dört dediğimiz ifade on altıya eşittir. dört parmağınızı açtınız. Her birini iki olarak düşünüp çarpınca iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere ikiden de on altı buldunuz. Yatay uzunlukların toplamı on altı. Dikey uzunluğa ne vermiş? iki üzeri iki vermiş. Çocuklar iki üzeri ikinin tam sayı olarak karşılığı nedir? dörttür değil mi? ikinin ikinci kuvveti dörttür. Demek ki kapıların dikey uzunluğu dört olarak bulundu. Peki kapıların yatay uzunluğunu tespit edelim. dört tane kapımız vardı. Toplam uzunluk on altı. O zaman on altıyı dörde böldüğümüz zaman her bir kapının yatay uzunluğunu tespit etmiş oluruz. Bu durumda her bir kapının yatay uzunluğunu dört santim olarak bulduk. Yani şuralar dörder santimetre çıktı. Ne demişti? Ortadaki iki kapı yanlara doğru açıldığında birer santimlik kısımları hariç içe doğru kayıyor. Normalde iki kapının yatay uzunlukları toplamı sekiz oluyor değil mi? Bu sekizin bir burada bir de burada olmak üzere iki santimi dışarıda kaldı. Yani sekizden iki çıkardım. Toplam altı santimlik kısmı kaydı. Yani altı santimlik bir açıklık oluştu değil mi çocuklar? Dolayısıyla arada kalan dikdörtgenden bahsediyorum şu an. Arada kalan dikdörtgenin uzun kenarı ne çıktı? altı çıktı çocuklar. Kısa kenarı ne olacak? Dikey uzunluk olacak. Zaten dikey uzunluğu ne bulmuştuk? dört olarak bulmuştuk. O halde şu an karşınızda görmüş olduğunuz dikdörtgenin alanını soruyor size. Hemen hesaplayalım. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımıyla bulunur. altı kere dörtten yirmi dört olarak bulduk. Yanıtımız B seçeneği.
Şekil birde tamamen açık olan stor perde yüz kırk santimetre uzunluğunda silindir şekildeki demir çubuğa bağlıdır. Silindir çubuk bir tur döndüğünde perdeyi yedi santimetre yukarı çekiyor. Silindir altı tur döndürüldüğünde şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre şekil ikide stor perdenin açık kısmının alanını santimetre kare cinsinden veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bir tur döndürüldüğünde sekiz yedi santimetre uzadığını söylediği için ve bize altı tur döndürüldüğünü belirtmiş. Dolayısıyla altı kere yediden kırk iki santimetre ne yapacak? Yukarı doğru kayacak perdemiz. Demek ki şu kısım kırk iki santimetreye denk geliyor. Yukarısı yüz kırktı. O halde aşağısı da yüz kırk santimetre olur. Bize neyi sormuş? Stor perdenin üstte kalan, yani açık kalan kısmının alanını sormuş. Şu bölgeyi bizden istiyor. Öncelikle uzun kenarı, yani burası ne verilmiş? iki yüz santimetre olarak verilmiş. Bize ne lazım? Stor perdenin şu an boyadığım uzunluğu lazım. Dolayısıyla iki yüzden kırk ikiyi çıkarmamız gerekiyor. Bu bölgeyi bulabilmek için. Yani elde ettiğimiz şekil şuna dönüştü. Yukarısı yüz kırk santimetre. Aşağısı ise iki yüz eksi kırk iki santimetre olarak bulunur. Alanını bulacak olursak yüz kırk çarpı, çünkü dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıdır. Bir kenarı yüz kırk, diğer kenarı ise iki yüz eksi kırk iki. yüz kırk çarpı iki yüz eksi kırk iki diyoruz. Böylece perdenin açık kalan kısmının alanını bulmuş oluyoruz. Yani doğru yanıtımız A seçeneği. Ekrem öğretmen üslü ifadeleri öğrencilerine daha iyi kavratmak için üzerinde sayılar bulunan A ve B çarklarını hazırlamıştır. Çarklar döndürüldüğünde okların gösterdiği sayılar ile işlem yapılmaktadır. A çarkı taban ve B çarkı kuvvet çarkı olarak belirlendiğine göre bu çarkları çeviren bir öğrenci aşağıdaki sonuçlardan hangisini bulamaz? A çarkı ne çarkıymış? Taban. B çarkı ise kuvvet çarkıymış. Yani üs ifadesiymiş. Dolayısıyla A seçeneğinde sonuç bir çıkacaksa eğer ben birin bütün kuvvetlerini buraya yazabilirim. Örneğin A çarkından bir alıp B çarkından rastgele altıyı alsam birin altıncı kuvveti nedir? birdir. Aynı şekilde A çarkından örnek verecek olursak dördü seçsem, B çarkından sıfırı seçsem, bütün sayıların sıfırıncı kuvvetleri nedir? Bütün doğal sayıların sıfırıncı kuvvetleri birdir. Dolayısıyla A seçeneği bulunabiliyor. Birkaç örnekte de gördük. Peki otuz altı sonucuna ulaşabilir miyim? Eğer tabanımız altı, kuvvetimiz iki olursa, yani altının karesini yazmış olursak otuz altı sonucuna ulaşabiliyoruz. Bu da mümkün. üç yüz kırk üçe ulaşabilir miyim? Eğer tabanım yedi, kuvvetim ise üç olursa yedinin üçüncü kuvvetinden üç yüz kırk üç sayısına da ulaşabiliyorum. Ama dört yüz ifadesi yirminin karesidir. Birinci çarkta yirmi olmadığı için biz D seçeneğine ulaşamayız. Doğrular ve kareler kullanılarak oluşturulan bir sayı görseli ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Şekildeki kareler üzerine birden başlanarak beşe kadar olan doğal sayılar her bir kareye farklı bir doğal sayı gelecek biçimde yazılır. Aynı doğru üzerinde bulunan karelerdeki sayıların toplamı bu doğru yanına yazılan sayıya eşittir. Buna göre A, C, D, E'nin toplamından B'yi çıkardığımızda sonuç kaçtır? Çocuklar öncelikle karelerin içine birden beşe kadar olan sayıları düzgün bir şekilde yerleştireceğiz. Şöyle ki, bakın E ve A kutucuğunun bulunduğu doğruda E ve A'nın toplamının üç olmasını istiyor. Dolayısıyla A'ya bir, E'ye de iki verirsem toplamları üç olacaktır. Şimdi de E ve D kutucuklarının bulunduğu karenin bulunmuş olduğu doğrunun ucuna bakalım. Ne gördük? altı sayısı. Demek ki E ve D'nin toplamı altı olacakmış. E iki ise D'ye ne kalır? dört kalır ki toplamları altı olabilsin. Sonra D ve C kutucuklarının bulunduğu doğru üzerine bakıyoruz. Orada da ikisinin toplamının dokuz olmasını istiyor. D dört ise C'ye de beş kalıyor ki ikisinin toplamı dokuz olabilsin. Son olarak E, B ve C kutularının bulunduğu doğruya bakalım. Bunların üçünün toplamının da on olmasını istiyoruz. O halde çocuklar C beş, E ise iki bulunmuştu. İkisinin toplamından yedi bulduk. Toplamlarının on olabilmesi için B'ye de ne kaldı? üç kaldı. Şimdi biz bütün karelerin hangi sayılara eşit olduğunu tespit ettiğimize göre istenilen sonucu bulabiliriz. A, C, D, E'yi toplayıp içlerinden de B'yi çıkaracağız. A'nın değeri birdi.
C'nin değeri beş, D'nin değeri dört, E ise ne çıkmıştı? iki çıkmıştı. Bunların içinden B'yi çıkaracağız. B'nin değeri de üç bulunmuştu. bir ile beşi topladım altı, dört daha on, iki daha on iki. on ikiden üçü çıkarınca da dokuz sonucuna ulaşıyorum. Yani doğru yanıt B seçeneği.